Tamam.
Koy şuraya. Şuraya koy baba. Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Slime yapıyoruz.
Slime oynuyoruz.
Paraşüt yapacağız.
Hadi bakalım.
Evet hadi başla baba.
Hadi bakalım.
Büyüt şöyle. Heh. Dur. Dur dur şöyle dur.
Umay gel kızım.
Slime'ımızı büyütüyoruz.
O şöyle büyütüyoruz.
Allah.
Bakın şöyle bir şey olacak. Şuraya bir göster anne. Şuraya.
Görünüyor şu anda.
Görüyor musun? Bakın şöyle büyütüyoruz slime'ı sonra şöyle pıt şöyle atıyoruz oluyor.
Tamam hadi yap bakalım.
Paraşütümüzü yapıyoruz. Tekrar başlıyoruz.
Çünkü bozuldu. Hadi yumurta gibi oldu ya. Biz bunu yeriz pişiririz. Değil mi anne? Bir like'ınızı alırım ama.
Evet oğlum bakalım. Paraşütümüzü yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Çok sündürme.
Çok yürümedim. Şimdi şöyle şunu şuradan yapalım. Uy, uy.
Evet. Evet çok güzel.
Babamdan hiç videolar gelmiyor.
Çok güzel.
Artık geliyor.
Evet.
Şöyle dokunalım mı bir?
Evet.
Aa!
Tekrar toparlıyoruz.
Yumuşak çık. Baba istersen böyle şöyle böyle yapalım. Olur mu?
Evet hadi yapalım beraber.
Ben?
Bence tüm yapın. Tüm daha iyi oluyor. Daha büyük oluyor.
Tamam.
Bölmeyin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şuradan ben şuradan sen. Hadi bakalım. Oo, iyi iyi koş.
Çok güzel.
Wow.
Çok güzel. Devam et Oktay.
Çok güzel.
Şimdi.
Hop. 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 Hop.
Orada bir yanlışlık yaptık.
Çünkü bir de ben toparlamadım.
Sen çok hızlı hızlı yaptın.
Evet.
Bir de senden tarafta kalan yer yere düştü.
Heyecanlanıyorsun bence.
O yüzden de olabilir.
Evet.
Bir de her yerime bulaşmasın diye öyle yaptım.
Hadi bakalım Oktay.
Bir daha yapıyoruz şimdi. Şuradan sen şuradan ben. Hadi.
Umay sen de mi yapıyorsun?
Çok sündürüyorsun oğlum ama.
Umay. Umay.
Baba Umay videoda şu an çıldırıyor. Bu saçma video oldu ama. Lan oğlum ya. Bu ne ya? Bu ne oğlum?
Ama
Gel.
Ben gözünü seveyim şu an gel.
Ver bana ver.
At ya.
Oktay çok güzel yapıyoruz ama hızlı hızlı yapıyorsun babacığım.
Tamam yavaş yapacağım bu sefer.
Tut. Tut babacığım. Oktay.
Heh tutuyorum. Arkadaşlar şunu şöyle büyüttük bu arada. Yani çok esnek oluyor.
Durun şunu alayım altından.
Al al.
Şimdi.
Hop.
Hop.
Yok.
Sen mi yanlış yaptın ben mi?
Bir yerde yanlışlık yapıyor.
Bence önce koyacaksınız sonra yapacaksınız.
Aynen bir yerde yanlışlık yapıyoruz Oktay. Sen yapıyordun bunu.
Ama tek yapıyordum.
Yap bakalım bir.
Bence açmasını birlikte yapın. Oktay tek kaldırsın bir tarafı. İki taraf kalkınca iki taraftan hava çıkıyor.
Tamam.
Baba sen bir büyüt ben yapayım. Şöyle büyüteceksin ben büyütürüm zaten. Şöyle daha da bastır. Daha da bastırınca daha da büyüyor arkadaşlar.
Şimdi ikiniz birlikte çekin.
Dur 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 dur. Baba şimdi ben yapacağım. Ben yapacağım. Bırak.
Tamam bırakın. Ortası çok ince oldu çünkü.
Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yavaş yapacak. Daha yavaş. Ne oluyor?
Anneciğim.
Bakın.
Oo.
Al.
Oldu.
Pidu. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim oyuncak. Pidu. Ay lan aman git.
Oktay kapatıyorum videoyu.
Aa, görüşürüz like atın.